Elif evde yalnızdı, yağmur cama vuruyor, rüzgar kapıları gıcırdatıyordu. Saat gece 02.47 idi. Televizyon açıldı ama cızırtı sesiyle kapandı. Elektrik kesildi. Ev tamamen karanlığa gömüldü. Telefon ışığını açıp ilerlerken yatak odasının kapısının aralık olduğunu fark etti. Oysa çıkmadan önce kilitlemişti. Kalbi hızlandı. Işığı kapıya tuttuğunda içeriden hafif bir nefes sesi geldi. Sanki biri karanlığın içinde saklanıyordu. Elif geri adım attı. "Kim var orada?" diye fısıldadı. Cevap yoktu ama nefes sesi daha da yakınlaştı. Sonra aniden kapı kendi kendine kapandı. Elif çığlık atıp salona koştu. Telefon ekranı titredi ve bir bildirim açıldı. Yatak odası kamerası. Bir hareket algılandı.